Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Diye Dilan Goku'yuz. Bugün Kol Güreşi Simulator 2'yi oynuyoruz. Ay 2'yi diyorum. İkinci bölümündeyiz. En sonki bölümden sonra ben bayağı bir çalıştım. Trade yaptım. Bu sayede bir yaz kedisi elde ettim. 3 tane ben büyüttüm. Üçünü de birleştirip. Bir de şu iki tanesini tesis aldım aga. Şu sezon şeyinden aldım. Bakın. Şundan 3x verdi bana. Sezonda 500 eksik böyle bir şey var. Ben şu anda 10'a geçeceğim. Yani 10 tane daha alırsam 10'u geçebileceğim. Şu anda Rabbit seviyemiz kaç bakayım. Evet, uzman seviyesindeyiz Rabbit olarak. Bir sonrakisi elit. Oha, 20.000 zafer ne?
Neyse. 100 milyon yaparsam bunu yenebiliyorum. Bunu yenmek kolay yani bu. Budacı. Şuradan Ice'lere şey basmıştım abi. Maalesef bayağı bir biz kaybediyorsun bunda.
Ay. Birazdan birazcık daha tek. Ya da şimdi birazcık tek yapalım. Yolla herkese yolla. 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 Neden hiç kimse trade'ime cevap vermiyor?
100 milyon yapıp ondan sonra bir tane pet açıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum.
Şuradan aslında pet açmaya gerek yok. Şu şey var yani. Şuradaki orta seviye olan. Ha. Ben fazla bu oyunda şu zora geldim. O da Bekir bir tane hesap vardı. Bacon Skin, KBSM, Ebi diye, tamam mı? Onlarda kalmıştım. O hesaptan 500 milyon kastım. Şu anda anca 100 milyona gidiyoruz. Onda bu yeteneğim 400 milyon mu neydi? Diğerleri az yani. Pardon, o 200 milyon mu 300 milyon mu neydi? Bunlar 100 milyon aşağıydı. Bakın en fazla olan bu. Çünkü bakın 220. Diğerlerinin aksine. 220'şer veriyorlar. Tamam. Neredeyse 100 milyon olduk. Oğlum bunların hepsi neden AFK ya? Baksanıza herkes AFK ve 100 milyon olduk. Tamam, o zaman siber polisi yeniyorum. Otomatikte... Lan otomatik! Otomatik algılamam şarkıyı. Sakinim. <laughs> Daha deminki olaydan sonra mı? Tamam. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.